Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Loruzar, adım Yiğit. Bugün sizlerle Inferna adlı oyunun ilk bakışını çekeceğiz. Ee, oyunumuz Inferna diye geçiyor ama oyunumuz resmen e, Metin iki oyunun devamlı oyunu olan Metin üç diyebiliriz. Bunun yıllardır bazı yerlere dalgası dönüyordu. Birçok clickbaitler ortaya çıkıyordu fakat gerçekten e, evet şu an bu videoda gerçekten Metin üç oynayacağız. Ee, ben bir karakter açtım. Bayağı da oynadım. kırk level'e geldim ama sizle yeniden bir karakter oluşturacağım. Ee, savaşçı, şaman, ninja ve sura. Gördüğünüz gibi sadece isimleri farklı olsa da. Ee, ben savaşçı oynadım. Bedensel bir savaşçı oynadım ama şu an hmm, Sura oynayabilirim. Yarı şeytan dediği Sura'yı oynayabilirim. Ee, sihirli, fiziksel, sihirli, fiziksel diyelim. Next diyelim. Erkek. Hmm. Evet, şimdi bekliyoruz. Oyun yeni olduğu için bazı böyle takılmalar olabiliyor bazen. Çok bunlarla uğraşmayacağım zaten. Çok siz bakacaksınız, bakarsınız. Genel olarak oyunlarda customizasyonu pek seven biri değilim zaten. Ee, next diyorum. Ee, iki bayrak var. Metin ikideki kırmızı, sarı ve mavinin aksine burada sadece mavi ve kırmızıyı görüyoruz. Ben kırmızı oynamıştım. Bu sefer beyaz, mavi açabilirim. İsmimiz. Ee, evet. Evet. Play diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Yükleme ekranlarını çok beğenmedim diyebilirim. Gerçekten oyuncu görüntüler veya oyunla alakalı diyebileceğimiz görüntüler koyabilirlerdi. Biraz oyundan bağımsız ve Paint'te çizilmiş kalitede ara şeyler olmuş. Yani şu oyunda gördüğüm en negatif şey olarak bundan bahsedebilirim sizlere. Yüklemesi biraz uzun sürüyor. Çok fazla oyuncu olduğu için o bölgede. Evet, şu an oyunumuza girdik. Evet, daha lümsü bir yerde başlatıyor sizi. Ma- mavi bayrakta onu fark ettim şu an. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Ee, bana bir silah vermiş. Basit kılıç diyor, bunu aldım. Ee, binek vermiş geçici olarak. Ee, burada görevler var. N P C'den görev alıyorsunuz. Ben şu an görev almadan önce size bir kombatı göstermek istiyorum. Şuradan tilkiye saldıralım.
Gördüğünüz gibi tamamen Metin ikiden farksız bir combat var oyunda. Siz de bu şekilde görevleri hiç ellemeden slotlarla devam ederek oyunu oynayabilirsiniz. Ben size bir e, farm taktiği de göstereyim hemen. Şuradan slotları topluyoruz. Metin ikide atlı topladığımız gibi. Slotları topladıktan sonra slotları bize yüzümüze dönecek şekilde getiriyoruz. Ve bu şekilde damage yemeden çok seri bir şekilde farm yapmamız mümkün oluyor oyunda. İleride buna bir değişiklik getirirler mi bilmiyorum ama şu an sizi gayet ilerletebilecek bir taktik, gayet işe yarayan bir taktik şu seviyede. Gördüğünüz gibi iki levele gelmiş olduk. Çok kısa bir şekilde tanıyorum. Y ile düşen tuşları toplayabilirsiniz. Düşen itemleri Y tuşuyla toplayabiliyorsunuz. Ee, statlarımı Strength'e verebilirim şu an için. Başka bir şeyim yok zaten. Evet. Farm'a devam ediyoruz. Gördüğünüz kadarıyla oyun bundan ibaret. Metin ikideki level atlama sistemi aynı şekilde. İsterseniz isteğe bağlı görevleri yapabiliyorsunuz. İsterseniz farm yaparak ilerleyebiliyorsunuz. Kombatı gerçekten güzel hissettiriyor oyunun. Metin iki oyunu sevdiyseniz, zamanında oynadıysanız bu oyuna mutlaka bakmanızı öneriyorum. Ben gerçekten keyif alarak oynadım ve oynamaya da devam ediyorum vaktim oldukça. Bu yüzden bu oyunu size tanıtmak istedim. Böyle bir oyundan bahsediyoruz Inferna dediğimizde. Evet. Metin üç Inferna adlı oyunun ilk bakışıyla beraberdik. Oyunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.